Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Çok iyi gelişmeler yok. Tavuklara doğan dalmış. Erhan Hoca'nın verdiği ferik vardı. Onun hediyesi. Bayağı böyle buttan bacak arasına bayağı bir yırtık var. 15 dikiş attım. İnşallah toparlar. Onun dışında başka yaralı hayvan görmüyorum. Eşlemelerimiz devam ediyor demiştim. Yatırdık. Bu Saso tavuğumuz gürk oldu. O da yatmıyor. Ha böyle. Yumurtalar burada. 7 kelden, kelin kızından, 7 Yaşar abinin tavuğundan yumurta koymuştum. Bu da tutmuş burada yatıyor. Garip yani. Neyse, nasip olmayacaksa olmayacaktır. Yumurtaları eşlemeye, biriktirmeye devam ediyorum. Aynı eşlemeler duruyor. Yumurtalar birikiyor. Ya bir de bunun hıkırtısı var. Buna iğne vurdum. Levodox veriyorum. Hala düzelmedi. Burada bu hayvan da bak yine yumurtlamış maşallah. Yeni tavuğumuz. Gündüz yumurtluyor, gece burada yatıyor. Bunu da yine altı maçlıyla eşledim. Maşallah, sübhanallah. Gürk mü olacak, ne olacak? Gürk olacak gibi. Bunun yumurtası var. Bakalım, beraber bakalım. Şampiyonun kızı yumurtlamış mı? Yok. Dün yumurtlamıştı. Horoz alıyorum, tek tek bunların yanına atıyorum. Burada Plymouth. Bunun da temizlenmesi lazım buranın. Oo, sen de tüy değiştiriyorsun. Bugün bunları bir dışarı çıkarırım kafeslerle. Burada Şubat. Şubat'ta o suyu dökmüş, batırmış buraları. Güzel, tüyleri değiştiriyor. Bir sıkıntı yok. Şurada beyaz var. Beyaz ferik. Kızım yumurtluyor musun? Gürk mü oldun acaba? Ne yaptın sen? Kendi yumurtana mı yatıyorsun? Vallahi arkadaşlar bu da yumurtlamış. Hangisi gürk olursa yatıracağım artık. Geçen sene 5000 lira civarında gürk parası verdim. Bir kısmı yattı, bir kısmı yatmadı. Git gel getir uğraş. İnşallah bu gürk olur. Bunu yatırırız. Burada ne var? Yumurta da elimde ha, kırılmasa bari. Burada şu Haziran var. Tüyler değişiyor. Bunlar tüye bıraktığımız hayvanlar. Az dur kızlar. Buna zaten bakmıştım.
Kapatamadım ya. Şuna bakalım. Oo, kelin kızı. Kelin kızı da bir yumurta yapmış. İyi, çoğu yumurtlamış. Yumurtayı geri bırakayım ben en iyisi. Ya da buraya bıraksam buradan düşer mi ki? Çat diye düşerse var ya, yazık olur. Dursun şöyle. Huzursuz oldum ya. Neyse, düşmez herhalde, rüzgar yok ya. Zaten gürk yok ortada. Yumurta biriktiriyoruz ama henüz ortada gürk yok. Yaşar abinin tavuğuna bakalım. O yumurtlamış mı? Kızım. Sen niye yatıyorsun? Ana, bu da gürk olacak. Vallahi yatırım ben size. Kim yatacaksa onu yatırım gürk olarak. Bak yumurtlamış, üzerinde yatıyor. İyi iyi. Buraya ben arkadaşlar, şurada petek var ya. Onun içinde malzeme var. Bu malzemeyi koyayım. Tamam mı? Burada bu gürk olursa kendisi yatsın. Şu an bize gürk lazım ya. Burada da bit var mı bilmiyorum ki ya. İlaçlamıştım ama. Neyse, bunun içine bir şeyler doldurmuşum. Başka ne var size göstereceğim. Şurada Doğan saldırısına uğrayan feriğimiz var. Ama hem tutup hem de şey yapamam. Gösteremem. Şöyle artık göründüğü kadar. Bunu buraya aldım arkadaşlar. Tam o mavi spreyin olduğu kısım. Bakın şöyle. Yukarıdan aşağıya parçalı yarık oluşmuş. Doğan da almış buna. 15 dikiş attım. Ama düzelir. Allah'ın izniyle düzelir. Ha bakın diktiğim nokta. Görüyorsunuz. Dikmek de zor oldu. Yarım saat uğraştım. Parçalı parçalı. Şunu da bir fotoğrafını çekelim. Evet. Ya zor. Uzaktan bakmak zor. Yani. Şimdi horozu alacağım. Önce video çekeyim dedim. Sıraya tavukların yanına atarım. Horozumuz da burada. O tüyleri geliyor. Maşallah. Altı maçlı. Az bir kay oğlum. Heh. Tavukları yanına bırakamıyorum. Taze tüy diplerini yiyip bitiriyorlar. Şimdi videodan sonra bunu alırım. Sıraya tavukların yanına atarım. Ferikler burada.
Feriklerimiz, tavuklarımız. Şuradaki çirkin görüntü beni çok rahatsız ediyor. O borular açıkta kaldı ya. Şurası yani, şu bölge. Tüm videolarda böyle bir çirkinlik. Bir pat pat da bir pat pat çakıl getirip, çimento getirip ilk fırsatta şurayı da betonlayacağım. En azından borunun üstüne. Aslında bu borular açıkta değildi. Zamanla toprak gittikçe yağmurla borular açığa çıktı. Sizi salalım mı dışarı? Gelin bakalım. Ay maşallah maşallah. <laughs> Bazen yani yorgunluk, bıkkınlık oluyor. Durun bakalım. Heh. Bazen böyle bir yorgunluk, bıkkınlık oluyor. Ama ya şunları da şöyle görünce insan heves ediyor ya. Devam diyorsun, devam. Bırakmak yok, devam. Ne bekliyorsunuz siz? Özel bir şey mi? Şimdi şey yatmadı ya arkadaşlar. Gürk yatmadı ya. O 14 yumurta ziyan oldu. Yani 2 gün yattı. Sonra kalktı. Onları artık baktım oluşmamış. Oluşum da yok. Onları haşlayıp vereceğim. Bunlara. 14 tane yumurta yesinler haşlanmış olarak. Maşallah. Dışarı çıkaralım. Dışarı çıksınlar. Beraber çıkaralım. Gelin bakalım. Ay maşallah. Heh. Ben buradayken dışarı salabiliyorum. Yoksa arkadaşlar birbirine giriyorlar. Yani sıkıntı olabiliyor. Geçen biri ikisi kapışmıştı. Gel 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 gel. Küllü bolluğu var bu sene. Soyda küllük var. Ballar var. Ya çok böyle güzel dört dörtlük bir bakım yapamıyorum ama arkadaşlar yine de güzeller maşallah. O suyu içme, suyu dökmem lazım. Temiz su olsun. Ah, kap kırıldı. Suyu döktüm. Temizleyip tekrar dolduracağım. Suları günlük değiştiriyorum. En azından diyorum o kadarını yapalım. Şöyle şuraya bakalım arkadaşlar. Burada da eşlememiz var. Daha önce videoda göstermiştim. Vietnamlıyla 2400 Şubat'ı eşliyorum demiştim. Oh kızım. Aferin sana. Bu uzun süre yumurtlamadı. Şimdi başladı. Birinci yumurtayı yaptı. Bu ikinci yumurta. Maşallah eksik etmeyelim. Yumurtaları da göstereyim şöyle. Birikenleri, biriktirdiğimizi. Bu neymiş? Şampiyondan. Bu neymiş? Vietnam'dan bir tane. Bu beyazdan.
Şu Yaşar abinin tavuğundan devam ediyor. Burada da var yine Yaşar abi. Şu da beyaz. Evet, yazıyoruz, koyuyoruz yumurtaları. Başka arkadaşlar şunları da şöyle kısaca göstereyim. Videoyu bitirip. Bu biraz rahatsız da eşleme yapmıyordu. İlaç verdik. Şimdi iyi. Hemen eşliyor yani. İbiğinde morarma vardı, o da geçti. Düzeldi Allah'ın izniyle. Şu da tüyde ya. Normalde yapmaz ama elimi ısırıyor ben dışarı çıkarırken. O da hiç hoşlanmadığım bir şey. Yani hayvan da haklı da. Ama sevmiyorum yani. Isıran, vuran hayvanı sevmiyorum. Bu da böyle. Ay, ay maşallah maşallah. Yerinde duramıyor musun sen? Ya bundan da yavru alacağım. Gönlümden birçok şey geçiyor da. Zaman var. Daha Nisan'a kadar devam. Bu da böyle arkadaşlar. Haziran'ımız. Tarttım bunu, 2 kilo 70 gram geldi. 70 mi 100 mü ne? 200 diyelim. Ballımız da burada. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Bazı horozlar yemleri döküyor. Bu bakın sürekli döküyor. Bu sefer aç kalacak. Bak yine bitmek üzere. Yerdeki ziyanlığı görüyorsunuz. Buralar zaten tamamen yem. Aslında babama diyorum çok verme hani yesinler. O da veriyor aç kalmasınlar diye. Tablo böyle oluyor. Evet, tüm hayvanları gösterdik. Arkadaşlar son gelişmeler böyle. Eşlemeye devam ediyoruz ama gürk yok ortada. Olan gürk de yatmıyor. Nasipten ne varsa odur. Artık düşünemiyorum. Bu sene açıkçası gidip sağdan soldan gürk almayı düşünmüyorum. Tamam mı? Kendi hayvanlarım olursa yatarsa, çıkarırsa yatırız. Yoksa olmaz. Yoruldum yani, bazen böyle bir yorgunluk, bıkkınlık geliyor. Şu ballı da ne olacak bilmiyorum. Küçücük ha. Buna adam olur mu? En güzeli de bu. Hay maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle olsun. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.